Herkese merhaba arkadaşlar. Annemin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Manavgat Şelalesi'ndeyiz. O zaman hadi başlayalım. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Manavgat Şelalesi'ndeyiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Manavgat Şelalesi'ne geldik. Sizlerle güzel bir video yapacağız. Eğleneceğiz ve girişimizi yapmak için gişeye doğru ilerleyelim. Buralara güzel satış yerleri yapmışlar. Biz de ilk defa geliyoruz Manavgat Şelalesi'ne. Kızlar.
Efendim.
Bak orada oynuyorlar. Gördün mü?
Evet.
Biraz sonra şuraları gezelim. Güzel şeyler var sanki. Tamam. Gel prensesim.
Çok güzel.
Gezme alanı sanki küçük değil mi buranın? Kurşunlu'ya şey düzene karşı. Ecrin. Nasıl sence?
Burada balık var mıdır?
Anneciğim avlanmak yasaktır dediğine göre demek ki içinde var.
Yok herhalde.
Ama var ama herhalde yasak dediğine göre vardır.
Var.
Ama ben burayı böyle daha büyük bir yer bekliyordum. Kurşunlu'dan falan daha küçük, gezme alanı çok küçük.
Bu arada arkadaşlar biz Manavgat'a ilk defa geliyoruz.
Evet. Buradan sonra da farklı yerlere gideceğiz. Değil mi? Liste yaptık. Bugün bu çevredeki gezecek yerleri gezeceğiz. Esin neredesin? <laughs> Ne yapıyorsun? Fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet.
Esin de kendi telefonuna, kendi kanalına video yaparak fotoğraf çekiyor.
Ecrin ve Eslem'in gönlünü yapabilirsek papağanla fotoğraf çekeceğiz. Ama korkuyorlar şu an. Biz de o köşede fotoğraf çekinelim. Gel size böyle fotoğraf alayım. Gel anneciğim. Eslem hala fotoğraf derdinde misin? Düşersin, telefonun düşer, dikkat et.
Çok güzel ama çok fazla küçük.
Evet, çok küçükmüş değil mi anneciğim? Ama gene de gelip görünmek lazım. Biz merak ediyorduk. Merakımız.
Arkadaşlar böyle teşekkürler. Yıl atmış abone olsun.
Evet. Zamanla ailemiz daha çok büyüyor. Sizlerin sayesinde biz de güzel videolar çekmeye devam edeceğiz.
Aha ilk ben daha.
Eslem.
Efendim.
Ece sen de geç anneciğim. Videoda çıkın. Bana bakın. <laughs> Papağanlarla birlikte videodasınız. Bana bakın. Bak burası da Osmanlı Hürrem Sultan'ın yeriymiş. Beğendiniz mi?
Evet.
Hiç beğenmişe benzemiyorsunuz.
Cidden ama doğruyu söylersek ben beğenmedim.
Beğenmedin çünkü ben biliyorum seni. <laughs>
Ben de.
Modları düştü, böyle daha güzel bir yer bekliyorlardı.
Genelde ticarete çevirmişler arkadaşlar. Satış üzerine daha çok şeyler var. Her şey paralı. Fotoğraf çekimi paralı.
Saçma.
Çok saçma yani. Böyle güzel turistik bir yer, tamam anlıyorum ama her şeyi de paraya bindirmenin anlamı yok yani. İnsanlar maddi anlamda sıkıntı çeken insanlarımız var. Hiç mi eğlenmesin? Anneciğim eğlenmeye geliyoruz ama adım attığın yerde para istiyorlar. Tuhaf bir yer. Bizim mesela Kurşunlu Şelalesi'nde, Düden Şelalesi'nde hiçbir şekilde böyle bir şey yok.
Aynen.
Daha büyük yerleri var ve daha rahat fotoğraf çekinebiliyoruz.
Para yok.
Birkaç yerde videoyu kapatmak zorunda kaldık. Kapattırdı bir tane beyefendi geldi yanımıza. Fotoğraf çekimi yasak falan filan. Video yasak.
Tamam.
Ama ben gene de aldım.
İlla para ödememiz lazım.
Geç sen de. Harikasınız. Hem fotoğrafınızı aldım hem videoyu aldım size. Eslem gene mi düşüyordun Eslem?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Maraş dondurması alacağız. Yine dayanamadık.
Evet. Dondurmaya dayanamayan prensesler.
İki Sahibi nerede?
Orada.
Sahibinde var.
Abi kandırıyor musun?
Kandırırım. Sen götürün yengem gel. Biz kalırız burada yine bak.
Tamam, ben izlenme beğeni rekoru kırarsam bir senin yanına göndereceğim herkese.
Gel bakalım. Gel buraya. Hop. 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 Yakala. Hop. Hop. Yakala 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 yakala. Dönemiyor ki bu kız ya. Koş. Hop. Çok uyanık bu da. Çok sıkı yakalaman lazım. Aa. Adın ne senin?
Benim
He? Mehmet mi?
Evet.
Dondurma yakaladım. Mehmet mi? Buyurun.
Evet ben de.
Hadi düştü. Külaha düştü ya. Ve külahıma al düştü. Hop! Sen gel bakalım.
<laughs>
Ya sen de. Adın ne senin?
Esra.
Esmer.
Esra.
Esra yakala, Esra yakala. Esra bu dönebilecek bak Esra. Dönemiyor ki bura. Dönemiyor ya.
Oo, yakaladı.
Dön, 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 dön.
<laughs>
Yakaladı. Hop.
Ama kaybettin.
Dön. Kaybetmeyeceğim. Hop. Aa, çocuk varmış ya, uyuyor.
<laughs>
Al bak, afiyet olsun. Ver külahımı. Al dondurma. Hop.
Sen de para verirken kandır abiyi. <laughs> Kandıramadın.
Abi.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun, sağ olun.
Hadi bir kanala bir arkadaşlarınıza veda yapın, dondurmanızı rahatça yiyin.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Mutlu kalın.
Hoşçakalın.